Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Tanzimat dönemi ile birlikte karşınızdayız. Biz Tanzimat dönemini birinci dönem ve ikinci dönem diye ayrı ayrı videolarda anlatacağız. Arkadaşlar şahısların detaylarına çok fazla girmeden mümkün olduğu kadar Ö S Y M'nin en fazla durduğu özellikler üzerinden gitmeye çalışacağız. Bu yüzden de çalışmamızın adını Tanzimat Edebiyatı birinci dönem özellikleri birinci dönemin enleri şeklinde kurduk. Burada çok fazla detaya girerek sıkıcı olmak istemiyoruz ama emin olun video boyunca Ö S Y M'nin bu zamana kadar üzerinde en fazla durduğu temel bilgileri göreceksiniz Tanzimat'ın birinci dönemiyle ilgili. Hemen çalışmamıza başlayalım gençler. Pekala. Arkadaşlar Tanzimat dönemi birinci dönem. Biliyorsunuz Tanzimat Edebiyatı bin sekiz yüz altmış bin sekiz yüz doksan altı yıllarında etkili olmuş bir edebiyat dönemidir. Birinci Tanzimat'ın Tercüman Ahval gazetesinin yayınlanmasıyla birlikte ortaya çıktığı varsayılır. Unutmuyoruz. Tercüman Ahval gazetesinin ortaya çıkışıyla birlikte Tanzimat döneminin başladığı varsayılır. Peki birinci Tanzimat dönemi özellikleri birinci dönemin enleriyle devam edelim. Arkadaşlar sanat toplum içindir görüşü benimsenmiş, yapıtlarda bu düşünce uygulanmaya çalışılmıştır. Çünkü Tanzimat'ın birinci dönemi şöyle bir dönemdir. Kafamızda şöyle bir şey oluşturabiliriz. Sürekli özgürlük talep eden bir sanatçı grubu vardı. Saray bunların isteklerini bir, bir dönem öteledi fakat bir dönem geldi dedi ki tamam siz özgürlük istiyordunuz, alın size özgürlük dediği bir dönem olarak düşünebiliriz. Yani sanatın toplum için yapıldığı, insanları eğitmek için yapıldığı bir dönem hayal edebiliriz Tanzimat'ın birinci dönemi için. Dilde sadeleşme savunulmuş ancak bu istenilen ölçüde uygulanamamıştır. Bakın bazı şeylerin altını çizerek belirttik. Bunun sebebi şudur gençler. Onu da özellikle belirtelim. Çünkü Tanzimat dönemi sanatçıları çok köklü bir divan geleneğiyle yetişmişlerdir. Ve isteseler de geçmişte edindikleri eğitimleri, almış oldukları eğitimleri bir kenara bırakamamışlardır. Bu sebeple dilde sadeleşmeyi savundukları ölçüde uygulayamamışlardır'ı söyleyeceğiz. Ama sadeleşmeyi savunmuşlardır fikir olarak. Peki ağırlıklı olarak romantizm akımının etkisi hissedilmiş, akımın belirgin özellikleri yapıtlara yansıtılmıştır. Şunu asla unutmayalım. Biz burada genel özellik veriyoruz. Mesela birinci dönemde Şinasi klasizm akımından etkilenmiştir. Ama genel olarak etkisi hissedilen akım romantizm akımıdır.
Divan edebiyatı eleştirilmiş, hece ölçüsü ve halk edebiyatı savunulmuş ancak bu düşünceler uygulamaya geçirilememiştir. Maalesef Tanzimat'ın birinci döneminin böyle bir sıkıntısı var. Sanatçılar aslında dilde sadeleşmeyi, halk edebiyatında olduğu gibi hece ölçüsünün kullanılmasını falan savunuyorlar. Fikir olarak bunu savunuyorlar. Ama biraz önce belirttiğim sebepten dolayı çok köklü bir divan geleneğinden yetişmiş olmanın etkisiyle bunu tam olarak uygulamaya geçiremiyorlar gençler. Evet, beşinci örneğimiz, şiirde estetik ve güzellik değil, içerik ön plana çıkmıştır. Şiir düşünceyi aktarmak için kullanılan bir araç durumundadır. Aslında toplum için sanat demekle bu örneği vermek arasında çok fazla bir fark yok. Yani şunu diyeceğiz biz, asıl olan çok güzel bir şiir yazmak değil, güzel şiir yazmanın yanı sıra asıl olan insanlara bilgi verecek, onları eğitecek, onların ihtiyaçlarını giderecek eserler ortaya koymaktır. Peki, devam ediyoruz altıncı örneğimiz, özelliğimizle. Roman ilk olarak bu dönemde edebiyatımıza girmiştir. Gençler, burada bir şey belirteyim öncelikle size. Şu soru karşınıza gelebilir. Madem Tanzimat'la birlikte roman edebiyatımıza geldi, peki Tanzimat dönemine kadar roman gibi uzun yazılacak şeyler nasıl ortaya konuluyordu? Hemen söyleyeyim, not alabilirsiniz. Roman bizim edebiyatımıza gelinceye kadar divan edebiyatında mesnevi, halk edebiyatında halk hikayeleri uzun anlatılarda kullanılmıştır. Dolayısıyla roman ilk olarak bu dönemde edebiyatımıza girmiştir. Peki dikkat edin. İlk çeviri romanımız Yusuf Kamil Paşa'nın yazmış olduğu Telemak adlı eserdir ve bu eser çeviri bir romandır. İlk yerli romanımız ise Şemseddin Sami'nin Taşşuk-ı Talat ve Fitnat adlı eseridir. Unutmuyoruz, roman ilk kez bu dönemde karşımıza çıkıyor. İlk çeviri roman Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan çevirdiği Telemak adlı eser. İlk yerli romanımız ise Şemseddin Sami'nin Taşşuk-ı Talat ve Fitnat adlı eseri. Peki arkadaşlar, roman ilk kez bu dönemde karşımıza geliyor ama yedinci maddeye dikkat edin. Bu dönem romanı teknik olarak kusurlu sayılır. Çünkü birinci dönem sanatçıları, özellikle mesela Ahmet Mithat falan aklınıza gelebilir burada. Topluma bilgi vermek maksadını öncelikledikleri için güzel bir eser yazmak onlar için ikinci planda kalmıştır. Eserin akışını kesip okuyucuya bilgi verme özellikle bu dönem romanının kusurlu sayılmasındaki en önemli etkendir. Evet, sekizinci özelliğimiz. Edebiyatımızdaki ilk öykü bu dönemde yazılmıştır. İlk öykümüz Ahmet Mithat Efendi tarafından yazılan Letaif-i Rivayat adlı eserdir. Evet, bizde halk hikayeleri var ama batılı anlamda ilk öykü bu dönemde yazılıyor gençler.
Bizim halk hikayelerimiz batılı anlamdaki öykülerde olduğu gibi bir plan dahilinde yazılan öyküler değil, çoğu sözlü ürünler. Dolayısıyla yazılı bir öykü, batılı anlamda bir öykü ilk kez Tanzimat döneminde karşımıza çıkıyor ve bu eser ilk olarak Ahmet Mithat tarafından yazılan Letaif-i Rivayat adlı eser. Yalnız konunun en sonunda, Tanzimat'ın ikinci döneminin sonunda belirteceğim. Emin Nihat'ın Müsameretname isimli bir eseri var. Onu ben not olarak ekleyeceğim arkadaşlar. Emin Nihat'ın Müsameretnamesi ilk öykü denemesidir. Başarılı kabul edilmemiştir. Peki gelelim dokuzuncu özelliğimize. Edebiyatımızda ilk tiyatro da bu dönemde yazılmıştır. Bizde köy seyirlik tiyatroları vardı fakat onlar doğaçlamaydı gençler. Onlar belli bir metne dayanmıyordu. Önceden hazırlık yapılmıyordu onlar için. Bizde batılı anlamda ilk tiyatro bu dönemde yazılmıştır ve ilk tiyatromuz Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eseridir ve bu bir dram örneğidir. Özür diliyorum, komedi örneğidir. Töre komedisi örneğidir gençler. Görücü usulüyle evliliğin insanın başına neler açabileceği bu komedide anlatılmıştır. Yani edebiyatımızda ilk tiyatro bu dönemde yazılıyor. Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eseri. Burada şair Müştak Bey var. Gördüğü herkese aşık olan birisi. Hatta yanlışlıkla e, sevdiği kızın ablasını isteme durumu falan var. Eserin içeriğine baktığınızda orada göreceksiniz zaten. Peki sahnelenen ilk tiyatromuz ise Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre adlı eseridir ki bu eserde bir dram örneğidir. Unutmuyoruz, Şair Evlenmesi bir töre komedisi, Vatan Yahut Silistre ise bir dram örneğidir. Arkadaşlar Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre adlı eseriyle ilgili şunu da belirtelim. Bu eser İstanbul'da sahnelendiğinde eserin sahnelenmesi sonrasında sokakta büyük olaylar çıkıyor ve bu olaylardan sonra bu eserin sahnelenmesi de yasaklanıyor. Peki onuncu maddemiz, edebiyatımızda ilk makale örneği sayılan Tercüman Ahval Mukaddimesi de bu dönemde Şinasi tarafından yazılmıştır. Bu eserde gençler Tercüman Ahval gazetesinin çıkarılış amaçları ve misyonu üzerinde durulmuştur. Bunu da özellikle belirtelim. Peki on birinci maddemiz, edebiyatımızda ilk eleştiri yani ilk tenkit örneği olarak kabul edilen Tahrib-i Harabat da bu dönemde Namık Kemal tarafından yazılmıştır. Peki biraz detaya gidelim bu örnekte. Arkadaşlar Tahrib-i Harabat'ı Namık Kemal ne sebeple yazıyor? Kiminle arasında geçen bir tartışmadan dolayı yazıyor? Bunu belirtmekte fayda var. Bu tartışma Ziya Paşa ile Namık Kemal arasında geçen bir tartışmadır. Eski yeni tartışmasıdır. Ziya Paşa önce Harabat adlı antoloji, özür dilerim, önce Şiir ve İnşa adlı makalesinde halk edebiyatını savunur, divan edebiyatını eleştirir. Sonra Harabat adlı antolojisinde bunun tam tersi bir tavır ortaya koyunca Namık Kemal sinirlenir ve Tahrib-i Harabat adlı eleştiri yazar ki bu eleştiri edebiyatımızdaki ilk eleştiri örneğidir gençler. Bunun devamında Takip adlı eleştiriyi de yine Namık Kemal yazmıştır aynı konu üzerine.
Peki on ikinci maddemiz, bu dönemde gazetecilik çok önemlidir. Şinasi ve Agah Efendi tarafından çıkarılan Tercüman Ahval ilk özel gazetedir. Arkadaşlar bunun öncesinde çıkarılan yarı resmi ve resmi gazeteler var. Fakat özellikle Tercüman Ahval üzerinde çok duruluyor bu dönemle ilgili. Çünkü ben e, konu anlatımının en başında da söyledim. Tercüman Ahval gazetesinin çıkarılışı Tanzimat döneminin başlangıcı olarak kabul edilir edebiyatta. Dolayısıyla İlk özel gazetemiz olan Tercüman Ahval, Şinasi ve Agah Efendi tarafından bin sekiz yüz altmışta çıkarılıyor gençler. Bu gazete çok önemli. Hatta şunu da belirtelim. Servet-i Fünun dergicilik dönemi olarak, Tanzimat ise gazetecilik dönemi olarak edebiyat hayatında bilinir. Peki on üçüncü maddemiz, Şinasi ilk kez noktalama işaretlerini kullanmıştır. Yeniliğin öncüsüdür. Evet, Şinasi noktalama işaretlerini kullanıncaya kadar Türk Edebiyatı'nda noktalama işaretlerini e, kurallara uygun bir şekilde kullanan kimse yoktu gençler. İlk kez noktalama işaretlerini Şinasi kullanmıştır. Ayrıca klasizm akımının etkisinde olmasına rağmen toplum için sanat düşüncesindedir. Arkadaşlar bunu da buraya eklememin nedeni şu. Klasizm akımı edebi akımlardan hatırlayacaksınız. Sanat sanat içindir anlayışıyla eserler ortaya konulan bir akımdır. En önemli özelliklerinden birisidir hatta sanat sanat için anlayışı. Fakat Şinasi Tanzimat'ın birinci döneminde genel olarak klasizm akımından etkilenen bir sanatçı olmasına rağmen toplum için sanat anlayışıyla hareket etmiştir. Lütfen bunu unutmayalım. Bu bir çelişki gibi gözükebilir ama bu çelişki değil. Klasizmden etkilenmiş ama toplum için sanat anlayışıyla hareket etmiştir. Bu bilgi yanlışlığı olarak karşınıza çıkarsa lütfen yanlış demeyin gençler. on dördüncü özelliğimiz, Namık Kemal vatan şairi olarak anılmıştır. Dikkat edin. Bir şaire bir lakap verilmiş ve bu yaygınlaşmışsa mutlaka bilelim gençler. Bunun sorularda geçtiğini defalarca gördük. Ö S Y M bunlara önem veriyor. İlk edebi roman olan İntibah'ı yazmıştır. Hatırlayın, belki okuyanlarınız vardır. Mahpeyker, Ali Bey ve Dilaşup var burada. İntibah çok akıcı bir roman. Romantizmin etkisinde yazılmış zaten. İlk tarihi roman olan, olan Cezmi'yi de yazmıştır. Burada da Adil Giray baş kahramandır arkadaşlar. on beşinci özelliğimiz, Ziya Paşa bent şairi olarak bilinir. Lütfen dikkat. Bent şairi. Terkibi bent ve tercihi bent de önemli bir isimdir Ziya Paşa. Ve Namık Kemal'le yaşadığı eski yeni tartışmasıyla önemlidir. Harabat Antolojisi, Defteri Amal anı türünde çok önemli bir eser. Arkadaşlar anı o döneme kadar çok yaygın bir tür değil. Defteri Amal önemli bir anı bu açıdan. Şiir ve inşa makaleleri önemli. Unutmayalım, Ziya Paşa bent şairi, Harabat Antolojisi var, Defteri Amal isimli bir anısı var ve Şiir ve İnşa isimli bir de makalesi var. Bu yönleriyle karşımıza çıkabilir. Ee, Namık Kemal'le yaşadığı tartışmayı da unutmuyoruz.
on altıncı özelliğimiz, Ahmet Mithat bu dönemin en önemli sanatçılarındandır. Arkadaşlar dikkat! Çok önemli bir şahsiyet. Edebiyatımızda çok sayıda eser yazdığı için yazı makinesi ve halkı eğitmeyi her şeyden önemli gördüğü için Haci-i Evvel olarak anılmıştır. Hatta en çok eleştirildiği yönlerden birisi eserin akışını kesip okuyucuya bilgi verecek kadar ileri gitmektir. Örnek söylüyorum. Eserde Don Kişot ismi geçiyor. Ahmet Mithat diyor ki işte Fransızca'da diyor bu ön ek kahraman anlamı vermek için kullanılır diyor. Bu açıklamayı yaptıktan sonra romana devam ediyor. İşte okuyucuya bilgi vermek, halkı eğitmeyi bu kadar önceliklediği için Hacı Evvel olarak da anılmıştır. Arkadaşlar çok sayıda eser yazdığı için iki yüz civarında da eseri bulunduğu için sadece zaten kırka yakın romanı var. Yazı makinesi olarak anılıyor. Bunu unutmayalım. Önceliği bilgi vermek olduğu için eserleri teknik açıdan da kusurlu bulunmuştur gençler. on yedinci özelliğimiz, Ahmet Vefik Paşa çeviri ve uyarlamalarıyla önemlidir bu dönemde. Hatta bir şey söyleyelim. Bursa'da valilik de yapıyor Ahmet Vefik Paşa. Bursa'da kurduğu Ahmet Vefik Paşa tiyatrosuna silah zoruyla insanları götürdüğü ve Molière'den kendi çevirdiği ve adapte ettiği oyunları insanlara zorla izlettiği de söylenir. Bu doğru değildir muhtemelen ama böyle bir şey söylentiler arasında vardır gençler. on sekizinci özelliğimiz, Şemseddin Sami bu dönemde dil alanında yaptığı çalışmalarıyla önemlidir ve Kamusu Türkiye bu dönemde yazılmış bir sözlüktür ve dikkat edin ilk Türkçe sözlüktür. Fakat gençler bir şey belirtiyorum, lütfen dikkat edin. Türkçenin ilk sözlüğü Divanı Lugati Türk, Kaşgarlı Mahmut'a ait. İlk Türkçe sözlük Kamusu Türkiye, o da Şemseddin Sami'ye ait. Çünkü ikisi arasında şöyle bir fark var. Türkçenin ilk sözlüğü demek Türkçe yazılmıştır fakat Türkçe Türkçe değildir. Biliyorsunuz ki Divan Lugati Türk'ün maksadı Araplara Türkçeyi öğretmekti. Fakat Şemseddin Sami'nin Kamusu Türkisi Türkçe Türkçe bir sözlüktür. Bu yüzden ilk Türkçe sözlük dedik. Divan Lugati Türk için ise Türkçenin ilk sözlüğü diyoruz. Bu ikisi birbirinden farklı şeyler. Bu arada Şemseddin Sami'nin Taşşuk-ı Talat'ı ve Fitnat'ı yazdığını, ilk yerli romanı yazdığını da sunumumuzun en başında size ifade etmiştik. Arkadaşlar Tanzimat'ın ikinci dönemini işlediğimiz videomuz da gelecek. Bu videonun peşinden takip etmenizi ve kanalımıza abone olmanızı öneriyorum. Gençler hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.